Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zülüş ile Minecraft serisinin devamındayız. Arkadaşlar evet şöyle kamerayı gene ayarlayamadım ben. Yerleşemedim çünkü. Gece değil mi şu an? Gece. Biz niye ayaktayız? <laughs> Yatalım. Arkadaşlar ya bu niye böyle oluyor ya? Evet en son şeydi. En son neydi? He, aynen en son 1 2 en son ne vardı ya? En son neydi? Ha, en son şeyden zehir kapmıştık arkadaşlar. Ben o zehir atlattım. Arkadaşlar şeyden şu an balık avlamaya gidiyorum arkadaşlar. Nerede benim yerim? <gasps> Teknem. Şimdi gidebiliriz. Şaka, şaka arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Run. Gel, gel. Sen babanın canına mı susadın? Gel. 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 Evet gel. Enderman'e bakmayacağım. Babasının canına susamış ya. <laughs> Babasının canına susadın mı sen? O neyse. Arkadaşlar büyük bir ihtimalle Doğan benim videolarımı seyretmiyor. Arkadaşlar. <laughs> Çok üzüldüm bunu duyduğumda. Ağlayasım geldi. Şaka. Neyse ya ben susasım var ya. Sanki şöyle bir şey ben sanki böyle ölmek için doğmuşum. Sanki böyle eziyet çekmek için doğmuşum gibime geliyor. Nedense kimse sevmiyor. Özür dilerim arkadaşlar ya ben şarkı söyledim. Aa, Axolotl mu var? Bir Axolotl olmalı. Axolotl!
Aa. Neyse hazır yemek. Axelox. Bakalım bir kova yetişkin aksolot. Bir kova yetişkin altın aksolot. Buldum. Neyse ben balık tutmaya geldim. Ya. <laughs> En azından Axelox'u besleyecek bir şey çıktı. Bir dakika, Axelox şurada kalsın arkadaşlar. Değişik bir şey gelirse buraya gelsin. Şurada kalsın. Bu da gitsin. Bu gelsin. Bunlar da gelsin. Ha. Aynen arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bakın size bir anım anlatayım. Arkadaşlar biz böyle oturuyoruz, tamam mı? Ben böyle Elazığ'dayım. Aha kavga var galiba. Neyse. Elazığ'dayım, tamam mı? Ben böyle oturuyorum. Sonra kuzenim işe geliyor. Ben babaannegilde kalıyorum, tamam mı? Kuzenim evime geliyor. Sen dedim ne oldu? Niye geldin? Diyor bana. Sana mı soruyor? <laughs> Şaka şaka öyle demiyor. Şey diyor. Oyun oynamaya geldim diyor. Gel biraz canım sıkıldı diyor. Ana iki tane tuttum. Gördün. Aa! Bir dakika arkadaşlar, şurada batık var sanki, bakın. Oltayı attığım yerde. Şurada sanki batık var gibime geldi arkadaşlar. Neyse. Ondan sonra ben de iyi tamam gel ne oynamak istiyorsan oynayalım dedim. Sonra ben diyor ki saklambaç oynayalım. Ama evde saklanacak yer yok. Ben evde saklanacak yer yok dedim. Aa. Başa gitti. Neyse arkadaşlar boş verin anne. Ondan sonra ya böyle bir şey oldu. Bir dakika arkayı görüyor muyum ben? Allah bir dakika şöyle alt alt. Neyse ben dümdüz geri giderim zaten. İşte arkadaşlar ondan sonra şey oldu böyle bir değişik oldum ben, dışarıda nasıl oynayacağız saklambaçta kaybolursak diye, ben oraları bilmiyorum, daha yeni gittim Elazığ'a. Ondan sonra böyle ta <gasps> karlı biyom. Aha. Okey.
Allah razı olsun size. Aşkım. Neyse arkadaşlar işte ondan sonra ben de iyi tamam oynuyoruz. Ondan sonra Allah belası. Allah belasını vermeyince benim düşman... <gasps> Mouse'u. Benim düşmanım geldi tamam mı arkadaşlar? Sen ne yapıyorsun lan burada dedim ona. Sonra böyle bir şey oldu. Sonra bu benim saçımı çekti tamam mı? Ama bu bilmiyor ki benim kuzenlerim tekvando şampiyonu. Ben gittim. Evde böyle kuzenlerim şeyde toplanmış 16 yaşında falanlar. Çağırdım onları tamam mı? Sonra gel çocuğu bir dövdüler. Abo. Az kalsın karakolluk olur. Neyse arkadaşlar işte. Böyle böyle. Böyle böyle. Böyle böyle. İşte böyle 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 gittik. Tamam mı arkadaşlar? Sonra ben dedim hoppa bu çocuk ne oldu? Sonra bir şey oldu. Sonra bitti arkadaşlar. Bu kadar. Ne bekledin? Ne bekledin sonunda? Heh. Ne sandın? Ne sandınız? Açıklayın bana çabuk. Aga bak balık gitti. Balık gitti arkadaşlar. Balık gitti. Balık kaçırdım. Ben çektim, balık ne gelmedi. Zıkkımı kökü. Niye balık tutamıyorum? Teknem. Balık. Oy. Oy. Oha. Wee. Wee. Çok çabuk balık geliyor. Bu sefer değişik bir şey gelsin. Neyse değişik bir şey gelmedi. Biz de gidiyoruz. Arkadaşlar baksanız altın axolotl. Neyse arkadaşlar.
En iyisi ben böyle tutacağım. Tek elle kullandığım zamanlar kamerayı böyle tutayım. Olur mu? Veya olmaz. Vazgeçtim. Arkadaşlar bir kamera tutacağım bile yok. Kamera tutacağıma bakın. Kepçe gibi bu ne? İstemsizce nem sandılar. Oldu Mevlana haydi. İstemsizce nem sandılar. Oldu Mevlana haydi. İstemsizce em sandılar. Oldu Mevlana haydi. İstemsizce em sandılar. Oldu Mevlana haydi. İstemsizce nem sandılar. Oldu Mevlana gaybi. <gasps> Kase! Kırılsana velet. İstemsizce ev sandılar oldu Mevlana gibi. İstemsizce nem sandılar oldu Mevlana gibi. İstemsizce ev sandılar oldu Mevlana gibi. İstemsizce ev sandılar. Enayi zombi nereye düştü? Enayi. Tipe bak. Tipe bak. Bir dakika, benim yemek yemem lazım. Zıkkım keki niye? Enayi.
İsmail, İsmail. Haytı mehetmecen, Tomay metmecen. Haytı metmecem, it is so hacan, vay vay. Haytı mehetmecem, Tomay haytı mehetmecen. Haytı mehetmecem, Tomay it is so hacan, vay vay. Haytı mehetmecem, Tomay. Haytı mehetmecem, Tomay haytı mehetmecem, vay vay haytı mehetmecem. Ooh. Haytı mehetmecem, Tomay haytı mehetmecem, vay vay. Haytı mehetmecem, Tomay haytı mehetmecem, vay vay. Haytı mehetmecem, Soma haytı mehetmecem. Haytı mehetmecem, Tomay haytı mehetmecem, vay vay. Let's go. <laughs> Olmadı. Bindireyim mi lan seni tekneye? He? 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 Aa, patates. Tekne. Tekne. Ya evin yolunu gene mi kaybettim? Arkadaşlar düşünsenize bu haytımı etmecenle ünlü oluyormuşum. Keşke. <gasps> Hoppa. <gasps> İnşallah sonra bulabilirim burayı. Amin. Amen. Amin. Bismillah. Hihi, birbirini öldürdüler. Salaklar.
Ama yani terk edilmiş de olmaz. Burada çözüm olması gerekmiyor muydu diyecektim ki. Amen. Amen amen amen. Zıkkımın kökü ya. Zıkkımın kökü ne? Zıkkımın kökü, zıkkımın kökü var ne? Evvel de var, köyden ışık gelmiyor, terk edilmiş. Vallahi makine. Neyse arkadaşlar, ben yavaştan videonun sonuna geleyim artık. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bize like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.